Harika bir iş fikriniz var, değil mi? Belki de çoktan yola çıktınız bile. Peki o parlak fikrin hukuk dünyasındaki karşılığı ne? Hiç düşündünüz mü? İşte bugün tam da bunu yapacağız. Her girişimcinin bilmesi gereken o en temel şeyi, ticari işletme kavramını masaya yatırıyoruz. Yani işinizin yasal D N A'sını birlikte çözeceğiz. Şöyle bir düşünün. Mahalledeki o sevdiğimiz sıcacık kahve dükkanı. Bir de öbür yanda binlerce çalışanı olan dev bir holding. İkisine de işletme diyoruz, geçiyoruz. Ama işin hukuki boyutuna gelince bu ikisini birbirinden ayıran o incecik ama çok önemli çizgi var ya, işte o çizgi nerede başlıyor, nerede bitiyor? İşte o sırrın cevabı tam da burada yatıyor. Ticari işletme. Bütün olayın başladığı yer burası. Bu öyle sıradan bir terim değil, sakın ha. Bir işletmeye yasal kimliğini veren, ona güç katan, adeta temel direği olan bir kavramdan bahsediyoruz. Peki, tamam. Bu temel direği ayakta tutan şeyler ne? Yani bir işletmeye sen artık ticari işletmesin dedirten o sihirli formül ne? Aslında sihirli falan değil. Kanunun aradığı dört tane temel şart var. Gelin şimdi bu dört adımlık plana, bu yasal tarife birlikte bakalım.
İşte her şeyin özü bu tanımda. Bu, Türk Ticaret Kanunu'nun çizdiği oyun alanı. Biliyorum ilk okuyuşta biraz teknik, biraz sıkıcı görünebilir. Ama inanın o esnaf sınırını aşan, devamlı, bağımsız gibi kelimeler var ya, her biri bir işletmenin geleceğini, kaderini belirleyen inanılmaz önemli anahtarlar. Birazdan hepsini tek tek açacağız.
İşte o dört anahtar, o dört şart. Bunu bir yemek tarifi gibi düşünün. Aynen öyle. Bu malzemelerden birini bile eksik koyarsanız ortaya bambaşka bir şey çıkar. Yani işletmenizin hukuki kimliği tamamen değişir. O yüzden haydi bakalım ilk malzememiz neymiş? Bakın burası çok önemli. Kilit nokta şu. İşletmeniz şu anda kâr ediyor mu, zarar mı ediyor bu değil mesele. Asıl soru, bu işe para kazanmak için mi girdiniz? Niyetiniz bu mu? İşte bu yüzden daha ilk yılında belki de sürekli zarar eden o gençecik startup bile bal gibi ticari işletmedir. Çünkü niyeti o.
Gelelim ikinciye, devamlılık. Şimdi devamlılık deyince aklınıza yedi bölü yirmi dört açık bir yer gelmesin. Öyle değil. Tam da ekrandaki gibi düşünün, sadece yazları çalışan bir sahil oteli. E kışın kapalı burası ama kanun diyor ki, önemli değil. Senin niyetin her yaz bu işi yapmak mı? Evet, o zaman sen devamlısın. Gördünüz mü? Her şey yine niyette bitiyor.
Ve üçüncü şartımız, bağımsızlık. Yani direksiyonda kim var? İşletmenin ipleri tamamen kendi elinde mi? Kararları verirken acaba merkez ne der diye düşünmek zorunda mı? İşte bu. Kendi kararlarını kendi alabilen, kendi rotasını kendi çizen bir yapıdan bahsediyoruz. Bu da onu birazdan konuşacağımız şube kavramından ayıran en temel şey.
Ve geldik son şarta, dördüncüye, ölçek, yani büyüklük meselesi. Kanun burada çok net bir ayrım yapıyor. Diyor ki, mahalledeki o küçük esnafla devasa bir fabrika aynı kefede olamaz. Aralarına bir sınır çizgisi çekiyor. Bu çizgi ne mi? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle belirlenen gelir limitleri. Kısacası yaptığınız işin hacmi, kazancınız, esnaf olmak için belirlenen o sınırı aşmalı.
Harika, dört şartı da tamamladık. Artık bir işletmenin ne zaman ticari işletme sayıldığını biliyoruz. E peki, bu işletmenin içi neyle dolu? Yani değeri nereden geliyor? Onu oluşturan, satmaya kalksanız masaya koyacağınız varlıklar neler? Gelin şimdi de işletmenin mal varlığına bir bakalım.
Bir işletmenin değerini düşünürken aklınıza hep bir buzdağı gelsin. Gerçekten de öyle. Suyun üstünde gördüğümüz kısım ne? Binalar, makinalar, kasadaki para, yani dokunabildiğimiz elle tutulur şeyler. Ama o buzdağının asıl devasa kısmı suyun altında, değil mi? İşte işletmenin asıl gücü de orada. Marka değeri, patentleri, sadık müşteri kitlesi. Göremediğimiz ama o işletmeyi ayakta tutan o inanılmaz soyut varlıklar.
Hatta bakın, kanun o kadar ince düşünmüş ki çok kritik bir soyut varlığı özellikle belirtmiş. Kiracılık hakkı. Ne demek bu? Şu demek, İşletmenizin yıllardır iş yaptığı o kiralık dükkan var ya, işte oradaki kiracı olma hakkınız bile tek başına bir değer taşıyor ve işletmenin bir parçası sayılıyor. Devrederken o hakkı da devrediyorsunuz. İnanılmaz değil mi?
Tamamdır, işletmemizi kurduk, içini değerli varlıklarla doldurduk. E, şimdi ne olacak? Büyüyeceğiz tabii ki. Ve büyümenin en bilinen yollarından birine yeni şubeler açmak. Peki hukuk bu işe nasıl bakıyor? Yani o ana merkezle yeni açılan şube arasında ne gibi bir fark var?
İşte bütün mesele burada düğümleniyor. Bir şube asla ve asla yeni, bağımsız bir ticari işletme değildir. Bunu bir ağaç gibi düşünün. Merkez ağacın gövdesi ise şube o gövdeden çıkan bir daldır. Ayrı bir ağaç değil. Yani dışarıya karşı kendi başına işler yapabilir, anlaşmalar imzalayabilir ama günün sonunda kazandığı para da, ettiği zarar da doğrudan merkezin, yani o ağacın gövdesinin hesabına yazılır. Her güzel hikayenin bir sonraki bölüme geçişi vardır. Diyelim ki girişimcimiz yıllarca uğraştı, harika bir işletme kurdu ve şimdi de çok iyi bir teklif aldı. İşletmesini devretmeye karar verdi. İşte bu exit, yani çıkış anı, kanunun çok sıkı kurallarla belirlediği, inanılmaz dikkat gerektiren bir süreç.
Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Bir işletmeyi devretmek, dükkanın anahtarını verip hadi bana eyvallah demek değildir. Kesinlikle değil. Bu, işletmenin bütün her şeyini, yani tüm o değerli varlıklarını ama aynı zamanda tüm borçlarını da bir paket halinde devretmektir, iyisiyle kötüsüyle. Ve bu devir işlemi mutlaka yazılı bir sözleşmeyle ve ticaret siciline tescil edilerek yapılmak zorunda. Çok ciddi bir iş.
Peki bu kocaman iki ne anlama geliyor? Bu devir işlemlerindeki en can alıcı noktalardan biri. Dikkat! İşletmeyi satan kişi, sattıktan sonra tam iki yıl boyunca işletmenin eski borçlarından yeni sahibiyle birlikte sorumlu kalmaya devam eder. Evet, yanlış duymadınız. Buna hukukta müteselsil sorumluluk deniyor. Yani alacaklı ister eski sahibin kapısını çalar, ister yenisinin. İkisinin de sorumluluğu devam ediyor.
Bu durum özellikle alıcı için ne kadar büyük bir risk görüyor musunuz? Devraldığınız işletmenin sonradan ortaya çıkan bir borcu için ama benim haberim yoktu ki deme lüksünüz yok. O borç artık sizin de borcunuz. İşte tam da bu yüzden bir işletmeyi devralmadan önce yapılan o detaylı inceleme, hani şu meşhur due diligence var ya, işte o kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarır.
Ve son olarak gelin biraz daha ileri seviye bir konuya, bir nevi bir finansman hilesine bakalım. Bir işletme sahibi paraya sıkıştığında veya yatırım yapmak istediğinde kendi işletmesini bir kaldıraç gibi nasıl kullanabilir?
Modern hukuk burada işletme sahiplerine müthiş bir kolaylık sağlıyor. Eskiden bir şeyi rehin göstermek için onu götürüp teslim etmeniz gerekirdi. Ama artık teslimsiz rehin diye bir şey var. Taşınır rehin sicili, yani kısaca TARES'e kaydettirerek fabrikanızdaki o çok değerli makinayı veya hatta işletmenin tamamını bankaya teminat gösterebiliyorsunuz. Peki en güzel yanı ne? O makine yerinde duruyor, çalışmaya, size para kazandırmaya devam ediyor, siz de bu sırada kredinizi kullanıyorsunuz. Harika bir sistem.
Evet, böylece bir işletmenin yasal D N A'sını, temel planını birlikte adım adım çizmiş olduk. Artık top sizde. Şimdi bir durup düşünün. Sizin işiniz, projeniz, o parlak fikriniz, bu anlattığımız hukuki çerçevenin tam olarak neresinde? Bu sorunun cevabı belki de atacağınız bir sonraki dev adımı belirleyecek.